Başlayabiliriz öğretmenim. Linki paylaşın.
Tamam.
Tamam öğretmenim. Buyurun.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Değerli Şahinkaya velileri, 2005-2026 birinci sınıflarımızın kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki yeni heyecan, hepimiz çok heyecanlıyız. Birinci sınıflarımız için bu yıl 136 tane öğrencimiz var. 10. Noter Vekilimiz Mesut Bey bizlerle birlikte olacak. Önce sınıf listelerini çekiyor olacağız, sınıf listelerimizi ve şubelerimizi belirliyor olacağız. Sonrasında ise öğretmen isimlerini kura yoluyla yine çekiyor olacağız. Evet, şöyle karıştıralım lütfen iyice. Değil mi? Evet, iyice karıştıralım listelerimizi. Evet, buyurun lütfen. İlk listemize başlıyoruz. Evet, öncelikle bir B sınıfımız geldi. Öğrencilerimiz, ben öğrencileri okuyayım, sizden ricam öğretmenimizi sonrasında çekelim. 1B sınıfı öğrencilerimiz Akif Çınar Akyel, Ali Mert Kaya, Asya Mergen, Asya Mina Savaş, Asya Şengül, Azra Güven, Barkın Büyükkaraca, Beyazıt Yıldırım, Can Ece, Deha Baycan, Duru Ülüş, Emel Cem, Erim Vural, Eylül Ece Yaşar, Lara Kurtuldu, Mehmet Uymaz, Melis Korkmazer, Nehir Beral, Selin Can, Tuna Rodoplu, Kuzay Mert Bora ve Yağız Efe Kahraman. Bir kişi, 1B sınıfımız. Lütfen öğretmeni belirleyelim.
Burçin Yetkin.
Öğretmenimiz Burçin Yetkin. Teşekkür ediyorum. Evet. Bir diğer listemiz, buyurun lütfen.
1C.
Evet, sınıfımız 1C. Önce öğrencilerimizi okuyalım. Öğrencilerimiz Adel Kobal, Ahmet Gökay Özütamer, Asil Pars Sağlamlı, Asya Kasapoğlu, Atlas Çavuşoğlu, Atlas Taşpınar, Çağan Ceylan, Derin Yazıcı, Devrim Ali Emiroğlu, Doğa Eraslan, Doğa Okudan, Elif Asya Karaboğa, Eliz Lina İpek, Emir Kaan Akkurt, Eylül Hera Babadağ, Fatime Masume Mısır, Mehmet Ege Çilingir, Mehmet Sarp Esen, Mustafa Yaman Tomruk, Öykü Tezelli, Sarp Güler, Yamaç Şam ve Zeynep Eliz Aydın. 1C sınıfımız 23 kişi. Evet, öğretmenimiz.
Şahin.
Evet, Ayperi Şahin öğretmen. Evet, kaldı 4 listemiz. Şöyle.
A.
Bir A sınıfımız öğrencilerimiz Erdem Özbek, Arya Vatansever, Barış Mutlu, Beran Çelebi, Çiçek Konu, Defne Üstüner, Demirel, Ege Ata Özkan, Hira Çelik, Lara Çöl, Mehmet Can Aladağ, Mila Cengiz, Mila Şefkatlioğlu, Naz Kader, Nil İşisağ, Ömer Melih Şener, Ömer Taştan, Rüzgar Altun, Selim Emir Çakmak, Umay Uslu, Yağmur Dağcı, Zeynep Tuana Şahin. Sınıfımız 23 kişi. Öğretmenimiz.
Müge Öz.
Öğretmenimiz Müge Öz. Evet, kalan 3 listemiz. Buyurun. 1F sınıfı. 1F sınıfı Ada Coşkun, Artun Salih, Aslı Ela Çakışır, Aylin Genç, Barış Bağdoğan, Beren Karadalga, Bora Turhan, Deniz Aydın, Derin Altuntaş, Derin Özcan, Eylül Nehir Kişi, İkra Palandöken, İsmet Alp Gürtaş, Mert Aslanız, Mihran Kahraman, Naz Kanıcı, Oya Şentürk, Öykü Özdemir, Poyraz Ali Tuğcu, Sarp Mutlular, Selin Korkmazer, Umut Alp Çelikbilek ve Uras Büyükkaraca. Sınıfımızın mevcudu 23 kişi.
Pınar Askeskin.
Evet, öğretmenimiz Pınar Askeskin, 1F sınıfımız. Evet, kaldı iki listemiz.
Buyurun.
1B.
Evet, 1B sınıfı öğrencilerimiz Ali Murat Kaya, Ali Özcan, Alp Özer, Asya Ölmez, Atlas Atargül, Aybüke Akyüz, Ayşe Nesli Bilge, Can Atakan Özdemir, Defne Can, Defne Demirbaş, Defne Sarı, Edis Türe, Ela Aydın, Kıvanç Soyuak, Lia Keskin, Melisa Pehlivan, Meyra Bayrak, Mustafa Güler, Nil Vardar, Ranya Oğuz, Sarp Şenlik, Teoman Aykan ve Uzay Gültekin. Sınıfımız 23 kişi.
Kübra Avcı.
Öğretmenimiz Kübra Avcı. Teşekkürler. Ve son listemiz. Buyurun yine siz açmış olun lütfen.
1E.
Evet, sınıfımız 1E. Öğrencilerimiz Ali Ömer Sezgin, Ali Vefa Özmen, Aras Ateş Kalaycı, Asel Sare Cebeci, Ayşe Baykut, Beril Akarsu, Defne Acar, Defne Ter, Ege Yiğit, Kerem Balık, Kaya Hışımsoy, Kemal Sarp Ayaz, Kerem Murda Tapan, Acar, Sare Su Arslan, Tuna 22 kişi ve öğretmenimiz.
Ayşenur Güvenç Özkök.
Öğretmenimiz Ayşenur Güvenç Özkök. Değerli 5-2026 eğitim öğretim yılı birinci sınıflarımızın kura çekimi burada vermiş. Birinci sınıflarımızda 136 öğrencimiz vardı. İstisnasız her öğrencimiz kuraya dahil oldu. Sonrasında zaten canlı yayında kaydediyor olacağız. Dilediğiniz zaman seyredebilirsiniz. Hepinize keyifli, şahane bir eğitim öğretim yılı diliyorum. İyi günler dilerim. Teşekkürler.